Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, çok pratik bir kahvaltılık tarifim var. Çayınız demini alana kadar hemen yapabilirsiniz bu tarifi. Kahvaltılık tarifim için dört yumurtayı çırpma kabına alıyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve tel çırpıcımla karıştırıyorum. Harcımı güzelce karıştırıyorum. Yumurtalar iyice karışana kadar çırpıyorum. Harcımın üzerine üç yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kabartma tozunu da ilave ettikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Un pürüzsüz olana kadar çırpmaya devam edelim. İsterseniz benim gibi tel çırpıcı kullanın ya da mikserde kullanabilirsiniz. Daha kolaylık olur. İnce doğranmış on dal kadar maydanozu ekliyorum. Daha sonra yarım kapya biberini de ince doğramıştım. Onu da üzerine ekledim. Bir su bardağı beyaz peyniri ekliyorum. İsterseniz lor kullanın, isterseniz beyaz peynir ya da köy peyniri kullanın. Ben burada köy peyniri kullandım. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bütün malzemelerimi ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Açıklama kısmında da miktarlarıyla birlikte yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Yanmaz yapışmaz tavamıza iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve fırça yardımıyla her yerine sürelim. Tavayı güzelce yağlamanızı tavsiye ediyorum. Tavanız yapışabilir. O yüzden buna dikkat edin. Çok kısa bir sürede hazırladığım kahvaltılığımı hemen tavaya alıyorum. Tavamı ocağa alıyorum ve ocağı en kısık ayara getiriyorum. Üzerine bir kapak kapatıyorum. Kapak kesinlikle harca değmemeli, yoksa yapışabilir. üç dört dakika sonra elimle kontrol ediyorum. Eğer elinize yapışmıyorsa hemen çevirebilirsiniz. Kahvaltılığı çevirdikten hemen sonra kaşar rendesini ekliyorum. Hiç vakit kaybetmeden. Bir su bardağı kadar kaşar kullanıyorum. Tamamen damak zevkine göre kullanabilirsiniz. Az ya da çok ekleyebilirsiniz. Kahvaltılığı hazırlarken ocağın başından kesinlikle ayrılmayalım. Yoksa ziyan olabilir. Ben bir taraftan da çay demliyorum. Yani o kadar çabuk olabilen bir tarif.
Tavamın kapağını kapatıyorum. üç dört dakika sonra kahvaltılığımız servise hazır olacak. Bu kahvaltılığımızı kontrollü bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Çünkü yanabilir. Tekrar söyleyeyim. Böyle altını hemen kontrol ediyorum. Yine tamamen kızarmış ve tavadan ayrılıyor. Kahvaltılığımı soğutmadan hemen servis tabağına alıyorum. Çünkü sıcak sıcak gerçekten çok lezzetli oluyor. Hazırladığımız kahvaltılığı sıcak yiyin lütfen. Gerçekten sıcak çok lezzetli oluyor. Böyle kişi sayısına göre dilimlere ayıralım. Ben pizza dilimi yapıyorum. İsterseniz karede kesebilirsiniz. Ya sanki böyle bir börek yiyormuşsunuz gibi ama börek yemiyorsunuz. Böyle yumuşacık, içinde sebzeleri olan, peyniri olan, yumurtası olan çok güzel bir kahvaltılık tarifi. Mutlaka yapın, deneyin inşallah. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.